Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda çok güzel üçgen şal modeli paylaşacağım sizlerle. Yapımı oldukça kolay, keyifle ilerliyor arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben elimdeki bir iple çalıştım. Siz şala uygun iplerle çalışabilirsiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle 5 tane zincirimizi çekiyoruz. İlk zincirimize batıp kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Zincir boşluğuna batarak burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 3 oldu. Arada 3 zincir çektim, tığımı doladım. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi modelimizi çeviriyorum. Arkadaşlar kenarlarına eğer püskül yapacaksanız burada 3 zincir çekerek direkt tığınızı dolayın ve bu şekilde yapın. Ama eğer püskül yapmayacaksanız, sade yapacaksanız burada kaydırma yöntemiyle orta kısma gelelim. Çevirdim. Kaydırma yöntemiyle orta boşluğuma geldim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doladım ve bu boşluğa 3 tane ikili trabzan, arada 3 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi burada 1, 2, 3 zincir tığımı doladım. Hemen karşı zincir boşluğuna geçiyorum. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Burada aynı işlemi yapalım. Dönüşte yine burayı yapalım. Geliyorum. Evet. Aynı işlemi yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu ortadaki zincir boşluğuna sık iğne ile battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine buraya aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Yine arkadaşlar kenar kısmı aynı modeli yapıyoruz. Dönüşte yine aynısını yapıyorum. Geliyorum. Evet, bu kısmını da yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincir boşluğuna battım. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincir boşluğuna battım. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine burada aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Dönüş yapalım, geliyor. 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Şu orta boşluğa arkadaşlar. Bakın buraya değil, bu orta boşluğa. 1, 2, 3, 4. Hepsini aynı anda topluyorum. Bir zincirle kilitledim. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Topladım. Bir zincirle kilitledim. Arkadaşlar bundan 2 tane daha yapıyoruz. Evet, 4 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Yine şu orta kısmı battım. 1, 2, 3. Burası aynı yine arkadaşlar. Dönüşümüzü de yapalım. Geliyor. Evet, dönüşümü yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şu zincir boşluğuna Battım ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Şu fıstıklarımızın arasında çekmiş olduğumuz bir zincir vardı arkadaşlar. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördünü aynı anda topluyorum. Yine bir zincir, tığımı doladım. Hemen fıstık arasındaki zincire yine aynı işlemi yapıyorum. Yine bir zincir çektim. Yine buraya da aynı işlemi yapıyorum. Hepsini aynı anda topluyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu zincirin orta kısmına battım. Sık iğne ile kapattım. 4 zincir çekiyorum. Kenar kısmını yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Yine burası aynı, dönüşümüzde yapalım. Evet, dönüşümüzde yaptık. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincir boşluğuna battım, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincir boşluğuna batıp sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine şu fıstık arasındaki zincirlere batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Dördünü aynı anda topladım ve kapattım. Bir zincir çektim, tığımı doladım. Hemen yanındaki fıstık boşluğuna batarak aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki zincir boşluğumuza battım, sık iğne ile kapattım. Yine 4 zincir. Buradaki zincir boşluğunu da yine sık iğne ile battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine kenar kısmımıza geldim. Burayı aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da tamam. Şimdi şu kısmı yapacağız. Burada 6 tane zincir çekeceğiz. Tekrar buraya fıstık koyuyoruz. Yani arttırmış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tığımı doladım.
Hemen şu orta, burası değil arkadaşlar. Orta kısma yine 1, 2, 3, 4. Arada bir zincir. Arkadaşlar şu kısmı yapıyoruz. 4 tane fıstığımızı oluşturalım. Şöyle daha iyi anlaşılacaktır. 4 tane fıstığımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen şu fıstık boşluklarına batarak burada bir tane fıstık yapıyoruz. Hepsini aynı anda topladım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Orta kısma geçiyoruz arkadaşlar. Buraya batmıyoruz. Orta kısma yine aynı şekilde 4 tane fıstık yapıyoruz. Aralar bir zincir. Bu kısmı yapıyoruz buraya da arkadaşlar. 4 fıstığımızı yapalım. Kenarda 6 zincir çekiyoruz. 6 zincirimizi çekip buraya geçelim. Kenar kısmını da yapalım. Dönüşümüzü de yapalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kenarımızı da yaptık. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Zincir boşluğuna battım ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Fıstık arasındaki zincire battım arkadaşlar. Burada da yine 3, 4. Bir zincirimi çektim. Yine fıstık arasına battım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum burada da. Şimdi burada eksilttik arkadaşlar. Alt 4'tü, üstü 3. Şimdi şu orta kısımda 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şu fıstığın tepesine sık iğne ile battım ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Fıstık arasına batarak burada yine fıstığımı oluşturuyorum.
Şimdi arkadaşlar burada yine fıstıklarımızı yapıyoruz aralara. 4 zincir çekiyoruz zincir boşluğuna, sonra kenar kısmına geliyoruz. Kenar model aynı. Dönüşümüzde yapıyorum. Evet, dönüşümü yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Hemen zincir boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine buradaki zincir boşluğuna batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen fıstık aralarına yine fıstığımı yapıyorum. Arada bir zincir. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Hemen şu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Yine buradaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Yine fıstık aralarına fıstıklarımı yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Zincir boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4 zincir. Zincir boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı doluyorum burada. Kenarımızı yapıyoruz. Dönüşümü de yapayım. Geliyor. Evet, bu sıramız da bitti. Şimdi buraya da modeli kuracağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı doladım. Şu orta kısmı hemen battım. 1, 2, 3, 4. Dördünü aynı anda topladım. Kapattım. Arada bir zincir. Arkadaşlar buraya 4 fıstığımızı yapalım. 4 fıstığımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şu iki fıstık boşluğuna giderek burada da bir fıstığımı yapıyorum.
Yine 4 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Hemen burayı değil arkadaşlar, orta kısmı batarak yine burada da 4 fıstığımızı yapalım. 4 fıstığımı yaptım. Şimdi burada yine 4 zincirimi çektim, tığımı doladım. Hemen şu iki fıstık boşluğuna batarak bir fıstığımı yapıyorum. Yine 4 zincir, tığımı doladım. Buraya değil arkadaşlar, yanındakine yine 4 tane fıstığımı yapıyorum. 4 fıstığımızı buraya da yapalım. Evet arkadaşlar, 4 zincirimi çektim. Zincir boşluğuna batıyorum. Yine 4 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Fıstık boşluğuna batarak yine bu sırada da fıstıklarımı yapıyorum. 3 tane yapacağız. Yine fıstık boşluğuna battım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şu yapmış olduğum, yani tek fıstık kalmıştı. Onun tepesine sık iğne ile battım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen fıstık arasına geçiyorum yine. Burada yine fıstıklarımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yine fıstıklarımızı yapıyoruz. 3 tane. Yine 4 zincirimi çekiyorum. Fıstık tepesine batıyorum. 4 zincir daha çekiyorum. Bu tarafa geçiyorum. Kenarı da aynı bu şekilde yapıyoruz. Kenar modelimi de yapıyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Farklı bir şey yok. Yukarı çıktıkça yanlardan arttırılıyor. Yöntem aynı. Dediğim gibi kenarlarında püskül isterseniz kaydırma tekniğiyle değil de zincir çekerek bu kenar kısmını yapın.
Oldukça kolay. Tabi şala uygun iplerle örerseniz model daha güzel gösterecektir kendini. Kalın iple bu kadar görünüyor. <laughs> Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.